Yalova'da gençlerin zaman geçirebileceği en iyi yer neresidir?
Yani şimdiki gençler full sokakta. Onun dışında yazın çok aktivite var ama kışın pek yok yani. Biz mesela PES'e gidiyoruz max. Kahve içiyoruz. Konser olursa ona gidiyoruz. Onun dışında bir aktivite yok bence. Kafede oturmak dışında.
Kafeler sokağı. Başka ondan sonra Koton'un ora, sahil.
Sahil olabilir.
Şu anlık tek bir yer düşünüyorum, o da sahil kenarı.
Sahil olabilir. Bir de kafeler sokağı var. Başka da yerler yok yani.
Yalova sahili.
Yalova'da gençlerin en iyi zaman geçireceği bir yer yok. O yüzden buradan gençlere sesleniyorum. Yalova'dan uzak durun. Bu yurt dışına kaçın.
Valla bana göre gençlerin en iyi zaman geçirebileceği yer her yerdir. Çünkü Yalova muhteşem bir şehir. Çok güzel bir şehir. Dağları, gölleri, ormanları, şelaleleri, sahili, denizi, plajları, köyleri. Valla yaylaları saymakla bitmiyor ki. Nereye gidersen git abi her yer çıkıyor sonuç olarak.
Mustafa'nın yeri. Üstüne tanımam. Herkesi bekleriz. Buyurun gelin.